3 nova hazır. Ortala. Vur şimdi vur. Vur şimdi vur. Ortaya vur.
Taşları süperli.
FR45'e kadar vur bu ortaya. Tam ortaya vur. Sonra 70 tepesine dönsene benimle. Koş. Çevir kafanı 70 tepesine. Yürü böyle öndeki mageleri gördün. LR33 kör attım. At LR30. Gel staff'a gel. Çök benimle en soldan. En soldan. Vortex dibimde. Çök TP yapana doğru gel. Gel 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 bırakma. Z target, Z target, Z target, Z target. Tepedekini kes. Bahçeye gideceğiz. Tepedekini kes. Evet dön bahçeye.
Aldım.
Aradan gel. Aradan değil. Alttan gel. Herkes dur LR'e bas. Gitme. Önüne 60 aç hazır. Vur. 2'yi de vur. Sağla. Ağaca doğru.
O bafatan pıraş.
Vur iki tane oraya vur sen. Vur iki tane FR45'e kadar. At FR45'e kadar. Bak en sol bahçe var şimdi. Bir daha gel benimle kanka sağla. Mono'ya doğru koş. Mono'ya doğru 60'larla koş. Aynen de iç içe koş hazır. Sağla. Vur iki tane vur. Vur iki parti mage var.
Çektim bana.
Sağlam vur. Vur sağlam oraya vur. Vur iki tane.
Çektim bana sağlam mı?
Hemen Fele'ye dön şimdi. Fele'ye dön.
Evet.
Evet arka meteor çit vur. 2'yi de vur. Kımıldama. Vur iki tane.
Aldım 10.
Vur iki tane.
İki mage düşürdüm birini.
Seri vur, seri vur, seri vur.
Aldım.
Tamam hemen Fele'ye devam et. Fele'ye devam et. Bırakma kanka. Fele'ye bırakma. Eğer arkana meteor çit hazır. Vur. 2'yi de vur. Vur iki tane.
Ben bir 10.
Sağlam vur.
Çektim bana oraya.
FR45'e kadar vur gene. Vur FR45'e kadar buraya.
Ben
Tamam aldım orada.
Evet tekrar Felo. Fele'ye dön. Fele'ye dön. Fele'ye dön. Seri. Diğerleri hemen sağlı bizim girişe koşacaksın.
Hazır. Tekle.
Evet bizde bizde.
Oba!
Gel şimdi benimle geriye.
Yapar bu sporu hacı.
Geri gel. Geri gel. Geri gel. Barış'ı aldım. Bak çitteyim direkt. Yürü benimle. Z'den vur hemen. TP yapanma gel. Black Lord seri vur.
Biri geldi.
Bu kurtun sizde olmasın çıkacağım dedim oyundan ha.
Parti başkanı hemen dön. Seri seri vur. Gel şimdi soldan. Soldan devam et. Yaklaş önüne önüne bak.
Hepsi geliyor.
Sim hazır. 7 vur önünde bak. TP yapıyor abi.
Hemen tekle kanka sonra geri gel bir daha.
Tekli.
Evet, evet üstüne yürü, üstüne yürü, üstüne yürü. Gel Z'den vur, Z'den vur.
Aldım ben bir 10. Ölmeyeceğim Barış.
Bir kör atacağım. Meteor şimdi hazır. Vur. 2'yi de vur.
Kafan subside'li.
Ben bir 10 aldım.
Sağlam vur iki tane vur sen.
Ölmedim.
Vur iki tane vur körler. Vur iki tane. FR45'e kadar vur.
Atlamadım ben geliyor, düştüler, düştü.
Vur FR45'e kadar. Bir daha Z target, Z target.
Hepsi düştü, hepsi düştü.
Koş şimdi. Koş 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 koş. Bırakma daha. Full bas. Ivan Ivan Ivan.
Price yok oğlum, price yok.
Yürü ileri doğru. Teklemedeyiz şimdi. Koş ileri doğru. Sağlı sağlı. Evet öldü mü hepsi 8 8?
Öndeyim tamam.
Tamam geri gel.
Öldü kanka. Hepsi.
Durma. Full mono yürü. Full mono yürü. Sağa yakın ben. Full mono yürü. 60'larına yürü önüne hazır. Vur. Vur buraya çift atmış.
Sağlam oraya. Sağlam vur.
Vur sağlam vur kanka buraya çift atmış. Sonra hemen geri gel şimdi içini Z'den stafflayarak. Z'den stafflayarak geri gel. Gel gel gel. Sollu bak sollu sollu. Şimdi tekrar dön bizim girişe. Koş. Koş bizim girişe. Koş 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 koş. FR 45'lerle koş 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 hazır. At FR 45 vur meteor. Sonra en soldaki birli pres tut tekle hemen ölmezse.
O yedim onu.
Öldü öldü tamam. Sollu
Lob seni de.
Sakin arkada magesi var.
mono üstü.
Beni görüyor musun bak?
Evet.
Arkada gel gel toplayacak.
Evet evet gördüm seni. Hani gel hadi bir de onların tona doğru yürüyelim. Bilmiyorum artık yani adam çıkar mı? Evet soldan varıyorlar geliyor.
Lakin toplayacak düşünüyorum.
Direkt 60. Hazır. Vur. Hemen 2'yi de vur oraya doğru. Preslere bak buff atmaya çalışıyor. Vur 2'yi de kanka. Evet hemen o buff atana çöktün.
Evet dolu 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 dolu. Ölecek o, iki atacaksın.
Koş bir de ileri.
Tekledi kanka.
Abi humanlar da haklı. Ne yapacak? Ivan'a baksana.
O değil de.
Koş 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 hazır. Çıktığın gibi vur.
Bana da çektim sağlam
Tek vur devam et. Tek vur devam et. Tek vur devam et. Şimdi hazır. Vur şimdi. Vur şimdi vur.
Oğlum.
İki taneyi vur.
Mana bas mana.
Kalan ikiyi vur kanka, seri vur.
Aldım 10.
Tamam.
Evet Z'den staffladın şimdi. Solla geriye doğru da at kendini hafif.
Şimdi aldım 2'yi.
Evet geriye doğru at. Mageler uzatacak. Geriye doğru at sen. Ben bir kör attım. Toz bas. Gel böyle gel. Takip et beni gel. Soluna döneceksin. Gel gel gel. Tam. Çiftle buradan 60'larını koş. Hazır. Vur. Vur çift atmış kanka buraya.
Restore.
Sağlam vur.
2 kişi dolu kardeşim.
Aldım 10.
Çift 60'tan sonra ilerle FR45 koş.
Aldım 2'yi.
Koş koş. Durma daha.
Hepsi dolu. Öldü öldü öldü.
Tamam.
Hayır hayır small.
Stafflarsın soldan. Evet. İçindeki Şimalo.
En at abi böyle para.
En sola gel. Blink attığı yere. En sola blink attığı yere. Kanka beni izle.
Evet.
Beni izle. Gel yanıma. FR45'lerle koş. Hazır. At FR45 vur meteor. Sağlam vur. At FR45 vur meteor. Sonra arkasına FR30 çatacaksın. İlerle. Koş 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 koş. Sollu sollu. Evet tekler şimdi. Mage ileriden koş.
Bilim yok şu an. Bekle açılacak. En arkadaki Fulyo. Fulyo'da kal hazır. Hazır. Çektiği hazır. 7 vur Marcos sağda tekle.
Sonra bir daha ilerle önüne doğru. Koş.
Sivri anlıyorum kardeşim.
Jaden'in kafaya doğru yürü. T açmadan Jaden'in kafaya doğru yürü. Toz bas. Buradan çiftle yaklaşan ilk ağaca yaklaştım deyip Jaden'in olduğu yere doğru uzaktan çift atmış. Vur. Meteor da vur.
Yemin ediyorum ırk var orada.
Anlıyorum anasını satayım.
Vur oraya vur. Vur abi.
Almışım.
Ben öldüm okçulara, siz devam ki. Vur. Çok gitmeyin oraya. Çok gitmeyin.
Ben oyunda atsana bana kardeşim.
Bak adamların ova altına gelecek. Sen vur. Sonra beni alacaksın. Vur oraya 45'lere kadar vur.
Allah şaşırtmasın diye bir laf var ya amına. Tam tabiriz şu an ya.
Evet. Nice.
Selamun aleyküm.
Güzel NP.
Aleykümselam.
Aleykümselam. NP'ye bak ay babam ey. Alt yap.
Kür geldi.
3'ü aldım. 4'ü aldım. Seri kımıldama.
Giriş aldım.
Onların bak 70'e doğru. Sollu bak. Sollu adım at. Koş. Koş koş hazır. Meteorlarla en ileri hazır. Vur. 2'yi de vur. Sağlı sağlı. FR45'e kadar vur. Vur FR45'e kadar kanka buraya. Sağlam vur. FR45'ten sonra kanka tekrar sağlı gel benimle. Gel durma. Yaklaş yanıma. Z'den çök hemen. Çök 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 çök. Seri çök. Kingdom Soul.
Evet dolu.
Böyle devam et önüne doğru. Durma da. Hemen bahçeye vuracaksın. Aldım bahçeye meteor hazır. Vur. 2'yi de vur. Vur sen dediğimi yap yani. Felosu bahçeye vur. Sollu 2 tane vur. Vur 2 tane. Şimdi Felo'yu tut kanka uzaktan tekle. Tut Felo'yu. Koş perisi olan. Bak.
Düştü hele de ben bir son vuruş yaptım.
Soldan açıl. Açıl. Ben bir kör attım.
Gelsin.
Mageler benimle onların girişe doğru arkadan açıl. Kör attım. Bak.
Ben bir kör verdim.
Evet sollu çık. Bizim girişe doğru çık. Arkana meteor aynen de hazır.
Tamam.
Uzaktan vur. 2'yi de vur. Destleri boşa gitti.
Aldım kür.
Vur 2 tane. Cadeler. FR45'e kadar vur.
Aldım onu.
Vur FR45'e kadar. Hemen Z'den target çıkma.
Alsana parti beni Kemal.
Attım şimdi aç. Aynı yerden Felo'ya devam et.
Attırmadım tor.
Riley'i aldım. Dön şimdi oraya 60 hazır. Vur. 2'yi de vur. Çıkma kafana vur.
Hasan Tavsaylı.
Ben kürdeyim.
Vur kafana 2 tane. Hemen Z target bir daha çök. Devam et ileri.
Tamam.
Yürü koş. Koş önüne doğru. Gel benimle. Yürü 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 ilerle. Full tone'u atıyoruz kanka. Evet solda parti başkanı Birli. Paradise.
Soğuk gelmesin mi?
Magesini görürsen söyle kanka. Yürü öne gel benimle. Gel öne gel. Yaklaş benimle. Z.
Bir da
Lak mı var, mermi
Girdim.
ben aldım.
mi var?
Bana yaklaş, bana yaklaş, bana yaklaş. Bir şey olmayacak. Bana yaklaş. Z target devam et. DB'yi alacağım. Evet kuleye Z target atar mısın kuleye seri?
Bir şey söyleyeceğim. Lak sizde var mı?
Yok kanka şu an.
Var.
Yok kanka.
Biraz girdi, biraz girdi, biraz girdi.
Var.
Evet sollu bak kuleye atmış hazır. Vur. Hemen meteor da vur içine doğru.
Restoresi.
Sollu vur iki tane. FR45'e kadar dırlara. Seri vur. Hemen kanka buradan Felon'un altına yürü şimdi bak. Felon'un altına yürü. Felo öldükten sonra atarız PK'sı. Gel böyle yaklaş.
Kür geldi.
Can. Mono üstüne atmış hazır. Çiftle çift atmış hazır. Vur. Vur direkt mono üstüne çift atmış.
Aldım o.
Hemen geri geleceksin bak. Çift atmıştan sonra geri gel. En sol cadanın kafasına yürü FR45. Hemen bir de adım at Mono'ya doğru. Meteor koş hazır. Vur. 45 de vur. Vur Meteor 45.
Restoresi.
Hemen geri gel.
Kür aldım.
Tamam geri gel iç içe. İç içe geri gel. Z target çök. Katniss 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 Katniss'e çök.
Girişe toplandılar kanka.
Katniss'e çök. Bırakma. Apo'ya vur vur vur. Sağla hemen dal. Aldım bir Serdar Z'den. Bir daha geri gel kanka. Oraya koş şimdi 60 aynen de hazır. Vur. 2'yi de vur. Buradan 2 tane. Vur sen.
Kür
FR45'e
Dolu dolu.
geldi.
kadar vur. Vur sen FR45'e kadar.
Bir on aldım o.
Evet geri gel bir daha Z'den. Z'den gel. Z'den gel. Z'den gel.
Çok iyi lan.
Koş şimdi önlerine doğru. Koş koş koş. Sağlı ağaca gel. Sağlı ağaca gel. Koş benimle. Koş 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 koş. Hemen Z staff. Jacobin Jacobin. MRS'e bak. MRS Jacobin. Koy buna vur buna vur vur vur.
Dolu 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 dolu.
Bunu kes.
Bunu düşür. Diğerinde de evet dön şimdi kanka arka çite FR45. At FR çite FR45 hazır. Vur 2 nova vur.
Bilediğim yere doğru.
Evet bilediği yere sağlam vur oraya.
Mana çektim, sağlam vur.
Vur iki tane vur sağlam vur.
Yıkılacak. Yıkılacak, mana çektim.
33'e kadar vur. Vur 33'e kadar. Evet hemen Z bas tekle git de geri gel geri gel.
Dolu dolu dolu.
Geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel. Beni dinle. Beni dinle.
Ali aldım tekini.
Parti başkanına kadar full yürü karşıya gidiyoruz. Koş. Koş durma. Sol bahçe cadeler tamam mı? Gelsene böyle. Direkt oraya yaklaş. FR45'lerle at FR45. Vurma vurma. En sola dön. En sola dön. Geri gel. Geri gel.
Aldım kür.
En sola hazır. Vur iki nova vur.
Aldım on.
En sola vur. Vortex'lere vur bak.
Restore sil.
70 tepesine doğru vur Vortex'lere sen.
Restore sil.
Hemen bir daha geri gel şimdi. Felonun altına doğru. Öleni alacağım ben.
Şimdi aldım onu, aldım onu, edemedim.
Sol içe açıl. FR33. At 33.
Tamam.
Vur 60'larına. Sağlam vur.
Aldım iki kanka, almadım.
Hemen Meteor da vursana. Meteor da vur oraya.
Aldım.
Meteor da vur. Vur Meteor da. Hepsi düşecek. Vur Meteor da. Carlos bir geriye gel.
Tamam, aldım.
Carlos bir geri gel. Evet soldan geri çık.
Kür geldi.
Çalışır. Evet sağ alta gel.
Sol var.
Evet gel. Z bas tekle bir tur.
Evet 7 vur 7 vur 7 vur. Almila.
Altın Vortex vuracak.
Almila tekle.
Tamam dön sağ alta. 60'larına koş oraya hazır. Hani lan nerede Vortex?
Hay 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 hay.
Arkan arkan.
Aldım onu arkaya.
Ha direkt arka. Direkt oraya vur şimdi vur.
Aldım 2'yi.
Restore.
Kanka alt deyince sağ alta baktım hacım.
Bana çek.
Koş şimdi oraya.
Açıyorum.
Küçülmüş en solda önde.
Evet 7 vur 7 vur 7 vur.
Hemen geri gel. Z'den vurarak geri gel. Z'den vur.
Evet al kür al aldım
Desmejante, desmejante, desmejante bırakma. Bir daha Z'ye bas en soldan kanka. King of Blade, King of Blade.
King of Play.
Evet yıkılsın adam. Master yandı. Bir daha dön.
Evet Poyraz'da kaldı.
Poyraz sollu. Meteor hazır.
Arkadakiler teklesin.
Vur. 2'yi de vur. Vur iki tane vur. Sağlam vur. Uzat iki tane oraya.
Çok öldü. Çok
FR45'e kadar at. Evet uzat. Gel şimdi geri.
Geçti öldü.
Nice kanka. Gel şimdi geriye.
Maçta düş.
Çok.
7 vur 7 vur.
Önde gelişine. Hemen tekle onu kanka.
Aldım 10 kilo aldım.
Ben gittim Staff'a Tokyo'ya.
Tamam.
Meteor hazır. Vur.
Efeler.
2'yi de vur. Vur içine vur. İki tane vur.
Çok güzel bir aldım.
Ölmeyeceksin. Vur.
Ben aldım.
FR45'e kadar vur.
Alamadım.
Vur FR45'lerine kadar.
Sen ölmeyeceksin Fero, rahat oyna.
Evet.
Ölmeyecek.
Z target sonra.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.